Başlıyoruz bugünkü gündeme. Gazetelerden de faydalanacağız. Gündemi birlikte konuşacağız, tartışacağız. Yavaş yavaş aslında seçim beyannamesi dün AK Parti tarafından, Başbakan Davutoğlu tarafından açıklandı. AK Parti'nin seçim beyannamesi. Toplum sözleşmesi de açıklandı. 100 maddeden oluşan. Ama gazetelere baktığınızda yavaş yavaş seçime bağlı olarak ekonomi haberlerinin öne çıktığını görüyoruz. Niye? Çünkü gerçekten dolar tutulamıyor. Aldı başını gitti. 2.70'lerin üzerine çıktı ve özellikle dolarla iş yapanlar, yurt dışıyla bağlantılı olanlar, ihracat yapanlar, ithalat yapanlar hepsi tedirgin durumda. Nereye kadar gidecek kimse öngöremiyor. İşte o hızlı yükseliş bugün gazetelerin birinci sayfasında var. Sadece o da değil, işsizlikle ilgili açıklanan rakamlarda. Hürriyet Gazetesi ile başlayacağız. Dolar kuşu vurdu diyor Hürriyet Gazetesi. Neden bahsediyor? Milli Piyango ihalesinden. Dolardaki hızlı yükseliş, KDV dahil 3.2 milyar dolarla son dönemin en büyük özelleştirmesi olan Milli Piyango'yu vurdu. Nasıl vurmuş? Hemen bir bakalım. Piyango için 15 Temmuz 2014'te dolar kuru 2.12 iken yapılan ihaleyi Net Hitay Ortak Girişim Grubu KDV dahil 3.2 milyar dolara kazanmıştı. 15 Nisan'daki 2.72'lik kurla rakam 8.7 milyar liraya çıktı. Yani aradaki fark 1.8 milyar lira. Bütün hesaplar alt üst olmuş oldu. Şimdi önünüzdeki grafikte bir de fotoğraf görüyorsunuz. O da Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın basın toplantısı sırasında bir eylemci uçarak adeta, deyim yerindeyse bir kadın eylemci uçarak masanın üstüne çıkıyor ve Merkez Bankası Başkanı'nın başından konfetiler atıyor. Bu protestoyu niye yaptığı anlaşılamadı ama bu fotoğraf bugün bütün gazetelerde var. Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın donup kaldığı, ellerini kaldırdığı ve korktuğu o an. Geçiyoruz Cumhuriyet Gazetesi'ne. Cumhuriyet Gazetesi de ekonomiyi birinci sayfasında manşete taşıyan gazetelerden birisi. Türkiye yanıyor diyor Cumhuriyet Gazetesi. İşsizlik arttı, dolar tutulamıyor, güven yok oluyor. İşsizlik 454 bin kişi artarak zirveye vardı diyor. Dün işsizlik rakamları açıklanmıştı. Türk lirası hızla eriyor cümlesinde burada görebiliyoruz. Tarihin en pahalı haline geldi dolar kuru. Yaklaşan seçimler sonrası oluşacak siyasi tablo ve ekonomi yönetimindeki belirsizlikler dolardaki küresel değer kazancıyla birleşince TL'deki değer kaybı hızlandı. Yükselişini dün de sürdüren dolar dün tarihte ilk kez 2.70'i gördü. %16 ile bu yıl dünyada en çok değer kaybeden para birimi Türk lirası. Bir nokta daha var. Ankara artık güvenilmez. Financial Times'ın analizini de koymuş Cumhuriyet Gazetesi buraya. İngiliz gazetesi Financial Times'ın 4 sayfadaki Türkiye ekinde Erdoğan ve hükümete ağır eleştiriler yöneltildi. Türkiye muhabiri Dan Bey, Recep Tayyip Erdoğan'ın tüm gücü kendi elinde topladığını vurguladı.
David Grander ise Türkiye artık güvenilir görünmüyor dedi. Yurt dışından bakış olarak da güvensizliği, güvenilirlik konusundaki aşınmayı Cumhuriyet Gazetesi Türkiye yanıyor başlığının altına koymuş. 3 maddeden birisi de o. Güzel bir çalışması da var. Onu da bir aktaralım. Parası en çok değer kaybeden ülkeler sıralamasında Türkiye birinci sırada demişti. 2'de kim var? Brezilya. 3'te Bulgaristan, 4'te Çekler, 5'te Romanya, 6'da Macarlar, 7'de Kolombiya, Mısır, Malezya ve Güney Afrika diye devam ediyor ama Güney Afrika'nın kaybettiği parasındaki aşınma %4,5 noktasında, onu da aktaralım. Geçiyoruz yine ekonomiyi ve Türkiye'de ayak seslerini duyurmaya başlayan krizi birinci sayfasına manşetlerine taşıyan gazetelerden bir diğerine, o da Bugün Gazetesi. Krizin 3 sinyali demiş o da, 3 maddede toplamış dünü. Onlardan birisi işsizlik. İşsizlerin sayısı 3 milyon 259 bin kişiye yükseldi. O da 2012'den beri en yüksek noktada işsizlik rakamları. Bütçe, burada farklı bir veri var. O veriyi de aktarmış olalım size. Bütçe Mart ayında 6,8 milyar lira açık verdi. Mart ayında geçen yılın aynı dönemine göre bütçe giderleri %7,3 artarak 39,8 milyar liraya çıktı. Gelirlerse sadece %3 arttı. Bütçe açığı %34,4 artışla 6,8 milyar liraya ulaştı. Faiz dışı denge 655 milyon lira açık verdi diyor. Bu da AK Parti hükümetinin yönetimin başında olduğundan beri en fazla güvendiği ve üzerinde durduğu mesele bütçeye uyum. Bütçe konusunda da hedeflerin biraz şaştığının göstergesi. Çok uzun zamandır belki de ilk defa görünen bir veri. Ateş söndürülemeyen dolar 2,73 lirayı gördü diye de 3. maddeyi koymuş Bugün Gazetesi krizin 3 sinyali başlıklı haberinde. Yani tabii ki ekonomi bazlı seçim gündemli devam edeceğiz. 7 Haziran'a kadar siyaset konuşacağız ama ekonomi de zorla da olsa kendisini artık birinci sayfaya sokmuş durumda. Özellikle dolardaki artış, işsizlikteki artış nedeniyle. Devam ediyoruz. Neyle devam ediyoruz? Partilerin dün faaliyetleri vardı. En önemli faaliyet de AK Parti'nin faaliyetiydi. Hem adaylarını tanıttı hem seçim beyannamesini okudu Başbakan Tayyip Erdoğan. Bunu yaparken dikkatler Davutoğlu'nun açıklamalarındaydı. Çünkü başkanlık meselesinin altını ne kadar çizecek? İşte o çok merak ediliyordu. Tayyip Erdoğan'ın hemen her fırsatta dile getirdiği başkanlıkla ilgili talebi dün o kürsüde çok fazla konuşulmadı. Başkanlık gelecek vizyonu başlığıyla Hürriyet'te görüyoruz haberi. AK Parti'den Yeni Türkiye Sözleşmesi diyor, bir sözleşme de açıkladı 100 maddelik Başbakan Davutoğlu. Onun dışında seçim beyannamesinde başkanlıkla ilgili sadece bir cümle hatırlarda kalan, o cümlede kontrol sistemi olacak, denetleme olacak ama Türkiye'de idari yapının değişmesi lazım dedi Davutoğlu. Bunu başkanlık gelecek vizyonu diye biraz da imalı bir biçimde Hürriyet Gazetesi'nden görebiliyoruz.
Milliyet Gazetesi ise bu başkanlık meselesini manşetine koyan gazetelerden birisi. Önce merkez medyayla gidiyoruz. Daha sonra da hükümete yakın medyayı göstereceğim size. Onlar hemen hemen aynı manşeti atmışlar çünkü. Başkanlığı anlattı diyor. Davutoğlu'nun açıkladığı seçim beyannamesinde başkanlık sistemi için denetlenemeyecek bir gücün oluşmayacağı birkaç kez vurgulanıyor diyor. Denetim meselesinin altını özellikle çiziyor. Otoriterleşme, otoriterlik konuları ve başkanlık gelirse tek adamlık gelir eleştirilerini ve bertaraf etmek için Davutoğlu'nun bu meseleye özel önlem gösterdiğini görebiliyoruz. Şimdi bir Sabah gazetesini vereceğiz. Ondan sonra da 3 gazeteyi bir arada size aktaralım. Sabah gazetesi başkanlıkla yetki karmaşası biter. O da Davutoğlu'nun cümlesini almış. Manşetine koymuş. AK Parti yeni anayasa ve başkanlık sistemini hem seçim beyannamesine hem de yeni Türkiye Sözleşmesi'ne koydu diyor. Sabah gazetesini geçtikten sonra Vatan Gazetesi'nde evet Vatan Gazetesi ve Habertürk'te iki tane haber var. Yine dünkü toplantılarla ilgili. O haberleri de aktaralım. Başkanlığa geri döneceğiz sonra. Hedefim %55. Vatan Gazetesi ve Habertürk Gazetesi aynı başlığı kullanmışlar. Deyim yerindeyse pişti olmuşlar. Nasıl dedi 55'lik hedefi Davutoğlu? 7 Haziran seçimleri nedeniyle %35'lik CHP'nin Kılıçdaroğlu'nun, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun koyduğu hedefi eleştirirken dedi ki bizim hedefimiz o kadar küçük değil. Biz daha büyüğünü, daha fazlasını istiyoruz. Hemen bir önceki bir televizyon yayınında benim hedefim %100 olabilir, bütün vatandaşları kapsamak olabilir demişti. Bu kez ağzından iki rakam çıktı. Birisi bununla ilgili konuşurken hedefimiz %55-60 dedi. %55'i almış baz olarak gazeteler alt limitten görmüşler o hedefi. Hedefim %55 başlığı Vatan Gazetesi'nin manşetinde, aynı şekilde Habertürk Gazetesi de hedefim %55 başlığıyla çıkmış bugün ve Davutoğlu yeni Türkiye yolunda ikinci yarı dedi. Seçim kampanyasını başlattı. Üst başlığında görüyoruz Habertürk Gazetesi'nde. Şimdi size 3 gazete gösterelim. Yeni Şafak Gazetesi, Star Gazetesi ve Akşam Gazetesi. Bunların hepsi az önce sabaha da aktarmıştık. Hepsinde en önemli mesele elbette Davutoğlu'nun yaptığı konuşma. İkisi başkanlık meselesini öne çıkartmışlar. Birisi Akşam Gazetesi, Yeni Türkiye Manifestosu diyor. Bir diğeri Yeni Şafak Gazetesi, 2023'ün yol haritası. Star'sa en fazla başkanlığa vurgu yapan gazete olmuş. Başkanla Güçlü Türkiye. Hedeflere, amaçlara, stratejiye uygun haberlerin, başlıkların, manşetlerin atıldığını görüyoruz. Hükümete yakın gazetelerde, deyim yerindeyse hükümet gazetelerinde. Çünkü oradan çok fazla dışarı çıkmıyorlar.
Devam edersek eğer muhalefet tarafına bakalım. Hükümete muhalif duran gazetelerden Sözcü'ye. Oralarda da Aksaray'ın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yaptırdığı sarayın ve inşaatı devam eden sarayın seçim döneminde çok gündemde olacağını görüyoruz. Bir hatırlatma yapayım. Bir anket yapılmıştı. O ankette AK Parti'nin oylarına en fazla etki eden unsurlardan birisinin sarayla ilgili tartışmanın olduğu belirtilmişti. Yani oy kaybına neden olmuştu saray. Sanıyorum buradan yola çıkarak Sözcü Gazetesi de bunu mümkün olduğu kadar yukarıda tutuyor. Sadece Sözcü değil, zamanda aktaracağım birazdan. Sözcü ne diyor? Dolar 2.73 ile rekor kırdı. İşsizlik %11.3 ile rekor kırdı. Milletçe alkışlıyoruz diyor. CHP'nin sloganını kullanmış. Saraya altın kaplamalı hamam. Neymiş o? Tayyip Erdoğan'ın sarayının yanına yapılan yavru saray ihtişamın doruğu olacak. Hamamı bile metrekaresi 10 bin liralık altın yaldızlı mozaikle döşeniyor diyor. İnşaattan bir kareyi Sözcü Gazetesi'nin manşetinde görüyoruz. Hemen yanında da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la eşi Emine Erdoğan'ı görebiliyoruz. Onların zevkine uygun yapılıyor. Saraydaki oturacakları, kalacakları yer biçiminde bir cümlede Sözcü Gazetesi'nde var. Evet, saray meselesini gündemine taşıyan, manşetine taşıyan bir diğer gazetede Zaman Gazetesi. 20 yıllık mimarım, böyle lüks görmedim cümlesi Zaman Gazetesi'nin manşetinde. 1 metrekare mozaiğin fiyatı 10 asgari ücrete denk. Az önce Cumhuriyet Gazetesi'nde okuduğumuz o cümle aslında 1 metrekare 10 milyon, 10 bin lira. Atatürk Orman Çiftliği'ndeki Aksaray yerleşkesine inşa edilen Cumhurbaşkanlığı konutunun dekorasyonunda Bisazza adlı dünyanın en pahalı mozaiği kullanıldı. İtalyan cam mozaiğin metrekare fiyatı çeşidine göre 3000 lirayla 3000 ile 10 bin euro arasında değişiyor. Yani en ucuzu 10 bin lira. Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Candan, lüks villaları çizdik, binalar yaptık ama böyle bir malzemeyle ilk kez karşılaşıyoruz diyor. Böyle lüks görmedim cümlesinde Zaman Gazetesi manşetini almış. Onu da size aktarmış olalım. Bütün bunlar tabii aslında gazetelerin nerede durup ne yapmak istedikleriyle ilgili. Zaman Gazetesi'nin cemaatin bir gazetesi olduğunu biliyoruz. Sözcü Gazetesi'nin hükümete ne kadar ters düştüğünü, sert muhalefet ettiğini biliyoruz. Ve saray meselesinin de hükümetin, Tayyip Erdoğan'ın yumuşak karnı olarak görüldüğünü anlayabiliyoruz bu haberlerden. Belki seçimlere ilişkin atladığımız bir notu da sizlerle paylaşmak lazım. Abdullah Gül, Financial Times'ın kapanış zirvesine katıldı, ekonomi zirvesinin kapanışına katıldı ve orada bir açıklaması oldu. Çok fazla aslında tartışılmadı ama çok önemli bir açıklamaydı. Herkes seçim sonuçlarını merak ediyor, tahminleri merak ediyor. İşte Abdullah Gül'ün de orada bir tahmini vardı. O tahminde Abdullah Gül muhalefetin mecliste güçleneceği işaretini verdi. Muhalefet mecliste güçlenecek ama tek başına AK Parti yine iktidar olacak dedi. Bu ne demek? Daha farklı bir dönem bekliyor Türkiye'yi demek Abdullah Gül'ün tarafından bakıldığında da.
Düne kadar Ağrı'yı konuşuyorduk. Ağrı meselesini fark etmişsinizdir. Bugün gündeme getirmedik çünkü gazetelerin birinci sayfasında yok. Sadece nerede var? Taraf gazetesinde var. Taraf gazetesinin birinci sayfasında hükümet Ağrı'da operasyon yaptı başlığını görüyoruz. HDP'nin bölgeye gidip izlenimlerini alıp sonra rapora dönüştürmesi, açıkladığı o rapordan bir cümle. İşte bu hükümet Ağrı'da operasyon yaptı cümlesi. Ağrı'da inceleme yapan HDP heyetinin raporuna göre operasyon seçim süreciyle bağlantılı hazırlıklar günler öncesinden yapılmış diyor Taraf gazetesi verdiği haberde. Evet, bu notla birlikte bugünü bitirelim. Bugünkü gazete özetlerini bir belki toparlamak gerekirse ekonomiyi artık daha önlerde görmeye başlayacağız gazetelerde ve gündemimizde. Doların özellikle bu hızlı yükselişi, tutulamayan yükselişi, değer kazancı olduğu sürece. İkincisi, bütçeyle ilgili kaygılar dile getirilmeye başlandı ve tabii işsizlik meselesi çok önemli. Aksaray'ı da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan için konut olarak inşa edilen o binayı da bundan sonra daha fazla konuşacağız. Çünkü oraya alınan malzemeler hepsi tek tek gündem maddesi haline gelecek. Yarın yine 11'de buradayız.